Allah Celle Celaluhu'dan mağfiret, bol nimet ve helal rızık isteyenlerin duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi rahmetten kovulan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Ya zel cudi vel ihsan, ya zel fadli vel imtinan, ya zel emni vel eman, ya zel kudsi ves sübhan, ya zel hikmeti vel beyan, ya zel rahmeti vel rıdvan, ya zel hücceti vel burhan, ya zel azameti ves sultan, ya zel affi vel gufran, ya zel re'feti vel müste'an. Sübhaneke ya la ilahe illa entel emanel eman, hallisna minen nar. Ey sonsuz cömertlik ve ihsan sahibi! Ey karşılıksız, sırf fazlından nimetler veren! Ey emniyet ve eman veren! Ey her türlü noksandan münezzeh ve kainattaki bütün temizliklerin kaynağı olan! Ey hikmetli iş yapan ve hikmetini beyan eden! Ey mahlukatına karşı sonsuz merhamet sahibi ve itaatkar kullarından razı olan! Ey her şeyin varlığını ortaya çıkarıp onların ve kendisinin varlığına delil olan! Ey azametin ve kainatın tek hakim ve sahibi! Ey günahkar kullarını af ve mağfiret eden! Ey sonsuz şefkatiyle bütün canlılara ihsanlarda bulunan ve her canlının kendisinden yardım istediği Rabbim! Sübhansın ya Rab! Sen bütün kusurlardan münezzehsin. Senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden. Eman ver bize. Koru bizi cehennemden. Yüce Allah, Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi iki yüz altmış yedi ila iki yüz altmış dokuzuncu ayetlerinde şöyle buyuruyor.
Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Kendinizin göz yummadan alıcısı olamayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın. Ve bilin ki Allah her bakımdan zengindir, övülmeye layıktır. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size çirkinliği ve hayasızlığı emreder. Allah ise size kendi katından mağfiret ve bol nimet vaat ediyor. Şüphesiz Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse şüphesiz ona çokça hayır verilmiş demektir. Bunu ancak akıl sahipleri anlar. Allah'ım bize kazandıklarımızın en iyilerinden ve bize lütfettiğin nimetlerin en güzellerinden senin yolunda harcamayı nasip eyle. Kazandığımız mallarımızın sadaka ve zekatını verirken en iyilerinden vermeyi bize ikram eyle. Allah'ım bizi fakirlikten koru. Çirkinliği ve hayasızlığı terk eden kullarından eyle bizi. Bize katından affı mağfiret, bol nimet ve helal rızık ihsan eyle. Şüphesiz lütfu bol olan sensin. Sen her şeyi hakkıyla bilensin. Allah'ım bize hikmeti, hayırlı işler yapmayı ve güzel amel işlemeyi nasip eyle. Bizi hak yoldan ayrılmayan akıl sahibi müminlerden eyle. Amin. Allah'ım bizleri bütün azalarını kontrol eden ve kainatın en ince detayları hakkında bilgi sahibi yaptığın kimselerden kıl. O kimseler ki otururken, kalkarken daima seni düşünüp mahcubiyetlerinden başlarını eğdiler. Alınlarını secdeye koydular. Senin kapına tevazuyla yüzlerini sürdüler de sen rahmetinle onlara istediklerini bahşettin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede ma fi ilmillah salaten daimeten bi devami mülkillah. Allah'ım, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme senin ilmin adedince ve hükümranlığın devam ettiği müddetçe salat ve selam eyle. O salat ve selam hürmetine senin yolunda hizmette daim eyle.
Allah'ım, haramdan kaçınmakla, sürekli tefekkür ile, ibadete ısınmakla, affedilme zevkine ermekle, sadıkların sadakatiyle, tevekkülle, temiz bir aşk ve ahde vefa ile, sana kavuşmakla, salih bir amelle, huzuruna varmakla bizi doyur. Allah'ım, beşerin en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam eyle. O salatü selam hürmetine bize takva giysisini giydir. Bidatler ve elem verici dalaletten bizleri kurtar. Sana gerçekten özürlerimizi sunuyor, hatalarımızdan istiğfarda bulunuyoruz. Bize senden istememizi emrettin. Kalplerimiz sana yöneldi. Gözlerimiz ilahi lütfuna çevrildi. Allah'ım, bize lütfet de ayıplarımız, sırlarımız açıklanmasın. Allah'ım, bizi kendine yaklaştıracak işlere muvaffak kıl. Bizi senden uzaklaştıracak hususlardan da uzak eyle. Bizi sadece kendine muhtaç et. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Lütuf ve kereminle amellerimizi doğrult. İradenle bizleri sana tevekkül eden kulların zümresine erdir. Yardımını ihsan et de daima senden yardım isteyenlerden olalım. Allah'ım, senin rızana ulaşan saygıdeğer kulların hürmetine, hakkında elem neşrah leke sadrek, ey Muhammed, senin göğsünü açıp genişletmedik mi buyurduğun çok şerefli peygamberin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hürmetine, Peygamber Efendimizin göğsünü açtığın gibi bizim göğsümüzü de hidayet ve imanla aç. Allah'ım, işimizi onun işini kolaylaştırdığın gibi kolaylaştır. Bizi sana götüren itaat yolunu kolaylaştır. Bizi gafletimizden dolayı sorumlu tutma. Günlerimizi sana yaklaştıracak işlerle değerlendirmeye bizleri muvaffak kıl. Amin. Allahümme salli ala eşrefi ibadike seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi tayyibine tahirine ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, kullarının en şereflisi Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, temiz ve nezih sahabelerine salat ve selam eyle. Allah rızası için El Fatiha.
Değerli takipçilerim, Cenab-ı Allah'tan mağfiret, bol nimet ve helal rızık isteme duasını sizlerle paylaştım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.